Hayvan tedavi yapılmış birkaç gün öncesinde ama tedaviye cevap vermemiş. Tekrardan bir muayene edip tedaviyi değiştirdik arkadaşlar. O yüzden tedaviye mutlaka hızlı şekilde başlayın, gecikmeyin. Bilmediğiniz konularda tedavi yapmayın.
Dur, dur kuzum, dur.
Kaç gündür problem var?
Dur var bir hafta.
Bir haftadır.
Ondan sonra da akşam geldi. Akşam geldi bana soruyordu bazen o inek ne oldu? O diyor filanca sağdı, o diyor filanca sağdı.
Belki sağalmadı hayvan. Bu şekilde değil mi?
Sağalmadı zaten. Danası da emmiyordu.
Sağmadınız. Tamamen memenin içi hapse olmuş.
Oha.
Mastitis.
Evet arkadaşlar, mastitis vakası ilerlemiş. Buradaki sütler tamamen iltihap haline almış, içerisindeki sütler.
Olsun dostlar bu şuraya getirdiğimiz var.
İşte en büyük problem, sıkıntı, hayvan sağılmadığında sağımı bırakıp buzağının emmesi bekleniyor.
Buzağı bırakıyoruz, emmiyor.
Buzağı da tabii ki bu memeyi emmez. Çünkü bu süt değil.
O memeyi emmiyor.
Sıkıntı bu. Şimdi bu gibi mastitis vakalarında tedavi ilk 3 gün içinde kısa zamanda tedavi edilmesi lazım. Aksi takdirde gecikirse memeyi kaybedebiliriz. Görüyorsunuz, tamamen memeden çıkan iltihap. Şimdi bu gibi üzerinden bir hafta geçmiş mastitis vakalarında tedavi gerçekten de zor. İyileşme zor. Artık kronik hal almış. O yüzden acil mastitis vakalarında acil tedavi önemli. Gecikmeyin.